İlk defa gel.
İlk gördüm sizi.
Allah Allah. Bir daha.
Çok uzun yani şey oldu ama bu nasip. Dedim, niyet ettim içimden illa gideyim dedim, bir himmet alayım. Dua buyurun, himmet buyurun.
Tövbe.
Bir Hacı Salih Efendi Hazretleri ile tanışırdım çok.
Ne?
Sizle alın alına sizden böyle bir teveccüh eder gibi bir resminiz var bende.
Onunla.
Onunla.
İşte o.
Ondan şöyle duydum ben.
Ha.
Dedi ki bir gün dedi sabah dedi dua ettim. Dedim ya Rabbi kutuplardan birini gönder bugün bana ziyarete diye.
Ha.
Şeyh Nazım Efendi geldi dedi.
Allahu Ekber.
Dünyanın zahmeti bir şey değil. Öteki cehenneminkidir. Dehşet olan Allah'a sığınır. Evet, namaz kılmayanlara da zemherir cehenneminde abdest aldıracak. Zemherir dediği vakitte oradan bir su akar. O su bizim bildiğimiz su değil. Belki sıcaklığı kaç bin yüz bin derecedir. O eline o suyu aldığı anında, eline düştüğü anında elinin bütün etleri dökülür de sırf kemik kalır böyle. Neuzubillah. O suyu yüzüne vurduğunda yüzünün bütün eti, derisi gözleriyle beraber dökülür, kalır iskeleti. Kollarına vurduğu vakitinde kolları yalnız kemikler kalır. Oradan abdest aldırır. Soğuk cehennemde. Sonra ateş cehenneminin üzerinde namaz kıldıracaktır. Cehennemin bir kapağı vardır. O kapağının üzerinde onun ateşi yedi cehennemin ateşinin hulasasıdır. Onun üzerinde durdurulacak, namaz kıldırılacak. Azasını koyduğu vakitte su gibi erir. Kalktığı vakitte tekrar eski vücuduyla kalkar. Her erişinde erir, ateş eritir, kalktığında tekrar vücut verir. Ey kendini düşünmeyen akılsız insan! O günü bekleme öyle namaz kılmayı. Burada namazı kıl. Burada su da var, Kışta sıcak suyla da alın. Yazda serin suyla alırsın. Halının üzerinde, hasırın üzerinde, efendim seccadenin üzerinde namaz kılmaya da kılarsın. Burada kılmasan Allah'ın hakkıdır bu, kıldırtacaktır. NAMAZA dikkat et. Şakaya gelmez bu. Şakaya gelmez. Allah'la şaka etme. Allah'ın emridir bu. Ve minallah tevfik. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Aziz Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Kerim Allah. Allah Allah. Allah Allah. Subhanallah. Allah Allah. Allah Allah. Sultan Allah. Sultan sensin. Bize merhamet kıl, rahmet kıl ya Allah.
Amin.
Biz hiçiz, zayıf kullarınız. Aman ya Rabbi. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, tövbe estağfirullah. Rahmet kapılarını bize aç.
Amin.
Hidayet kapılarını bize aç.
Amin.
Cennet kapılarını bize aç.
Amin.
Cehennem kapılarını bize kapat ya Rabbi.
Amin.
Amin, amin. Ve selamun alel murselin. Hususan ala seyyidil murselin. Ve selametun alel hazirin vel gaibin vel mu'minin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Amin.